Fantastik Oyuncu kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, C S G O çekeceğiz. Arkadaşlar hatırlarsanız ben daha önceki bir videomda sizlere şunu sormuştum. E, kamer-, e, bilgisayarın kendi içinden kamerayla mı çekeyim, yoksa bu şekilde hani ta-, e, tablet veya normal kamera veya telefonla e, bilgisayarı dıştan mı çekeyim demiştim, hatırlarsınız. E, ben e, bunu e, çok yani bir düşündüm ben bayağı bir. Şu şekilde bir deneme yapayım dedim. Şu an ben tabletten yapıyorum ama ışık çok var arkadaşlar. Normalde ben yaptığımda bu, bu, bu şekilde çok fazla ışık olmayacak ve böyle bir kötü görüntü olmayacak arkadaşlar. Bu yüzden hani daha iyi olacaktır. E, hatta ben birazdan hani el bitiminde e, gidip ışıkları da kapatabilirim arkadaşlar. E, görüyorsunuz şu anda ben yürümeye geçtim. Hatta şöyle bir, bir dakika şuradan bir durayım. Evet, güzel gözüküyor. Çok da kötü bir görüntüsü yok. Buradan bizimkiler çatışmaya girmiş direkt arkadaşlar. Allah! Elhamdülillah abi, birini direkt aldık. Eline verdim onu. Allah, bu kamera isyan etti. Evet arkadaşlar, şu an az önce kamera isyanında. Baba baba. Çık oradan. Göster o kafayı. Kafayı göster. Kafayı göster. Neredesin? Elhamdülillah. Dur arkadaşım. Boş arkadaşlar. Allah. Biz kazandık. Yes be. Allah dur. Dur. Heh, tam şu düşmüştü de onu ayarladım. Heh, tamam ya, korktum. Öleceğim diye. Şimdi ilk önce bir şuraya bakalım. Bura boş. Elhamdülillah abi. Dur, sakin ol. Of. Abi tek, tek kişiyi öldürdüm ve direkt silahımı kazandım. Böyle de şanslı biriyim. Oo, isyan ettim direkt aşağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gidiyoruz yani. Ben şu an pek konuşmayacağım. Şu kapıları da hiçbir zaman açamamışımdır. Ayrıca bir şuraya bakalım. Allah'ım.
Allah beni korusun. Baba baba baba. Hepsini ben öldürdüm. Hepsini, hepsini ben öldürdüm. Ve alev bombası işte abinim. Abinim dedim yanlışlıkla, dur.
Oğlum niye açmadın klimayı?
Ben üşümüyorum anneciğim.
Üşümüyorum değil mi?
Üşümedim.
Öksürüyorsun sonra tıksırıyorsun.
<coughs> Öksürdüm. <laughs> Oradan kimse gelmiyor. Bir dakika, bir dakika. Of. Ya benim adamlarım direkt girişmişler oraya. Dur abi, elhamdülillah, elhamdülillah. Oh, iyi oldum.
Yes, elhamdülillah. Ona elhamdülillah denmez.
Allah dur ya, dur ya, dur. Dur Allah'ına dur, Allah'ına. Abi ya, çok kötü öldüm ya. Çok kötü öldüm ya. Bot Jason. Jason. Bota öldüm. Ben de botum da onlar kadar kötü oynamıyorum ben. Abi şu bot o... Ya bir dakika, ben bilenler var mı? Bilenler varsa diye sormak istiyorum ben sizlere arkadaşlar. Şu bot olayından nasıl kurtuluyoruz ya? Nasıl bot olmuyoruz? Çünkü çoğu kişi hani ben botum diye beni sallayıp geçebiliyor bazıları. Ama bunun yerini bulduk. Şu an bizim adamlara doğru gidiyor. Evet arkadaşlar. Tamam ya. Bu bence shot arkadaşlar. Bence de shot oldu. Evet arkadaşlar, şu bot olayından nasıl kurtuluyoruz ya? Siz bana onu bir söyleseniz çok iyi olur. Aha Nova. Ve bir generate bomba. Gidelim bakalım Allah'ın izniyle. Ben şöyle gideyim biraz da. Burası boş. Buradan çıkış yoktu değil mi? Şunları kırabiliyoruz mu? Çok merak ettim. Şu nasıl açılıyor ya bu kapı? Çok merak ediyorum. Kapıyı hiçbir zaman açamamışım zaten. Bombayı kırıyorlar. Bombayı kırıyorlar. Bom! Of. Tamam, o aldı. Koruyorum seni. Tamam mı? Counter terrorist win. Yeah! Go. Geçirdim kafasına. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet gidiyoruz. Pipo. Pipo dedi. Evet. Bir dakika olmuş. Yok. Bir dakika olmamış. Bir dakika geç. Bir dakika kalmış. Konuşamadım. Pop. İşte erkek. Sana demedim. Pop kek.
Yes. Bu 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 bu. Şunu öldürmek istiyorum. Gel buraya gel. Buraya gel. Öldü. <laughs> Gerzek. Abi five seven ne ya? Su silahı alsaymışım daha iyiymiş ya. five seven verdi bize. Bu arada arkadaşlar bu Yağız Bit. Silahın adı. Ada bak. Ben direkt yukarı hücumluyorum şu an. Allah belanı. Tövbe tövbe.
Yazın.
Tövbe station.
Senin de ağzını zorluyorsun.
Çık oradan. Çık oradan. Allah'ım. Allah'ım. Allah seni yok etmiş. Tam bugün. Şuraya girelim. Evet. Tamam sen al. Çabuk koruyorum. Allah beni korusun. Allah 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 Allah. Tamam onu da aldım. Son dakikaya. P iki bin geldi gördüğünüz gibi. Neyse. Burada bir tane generate bomba. Ee, şuradan hemen biz şöyle bir hızlıca basalım geçelim. Evet. Al onu. Onu almam lazım. Al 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 al. Çabuk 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 yana çek. Çabuk çabuk çabuk. Go go ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır almanız lazım. Helalsin adamsın. Al hadi girsen içeri. Aferin. Dur ben şöyle bir free moda geçeyim. Of, biz kazandık. Allah beni korusun. <laughs> Ben buralar bunu çok söylüyorum. Şurası mıydı bombanın kurulduğu yer? Evet. Elime sniper geldi. Kullanayım dedim ben de falan. Ay canım benim. Ay canım benim. Öyle bir şey var değil mi? Bom. <laughs> Eline verdim onun. Çıkarsan geçeceğim. Elhamdülillah. Abi sniper'la buraya dalınır mıydı ya? Manyak mıyım? Kanlara bak. Bu da benim işte bak. Bir dakika. Gözlerim açık ölmüş. Dur. Aa bak. <laughs> Gözlerim açık ölmüş. Nasıl güldüm ben demin ya? <laughs> Falan oldu böyle. Mood, mood. Mood, mood. I love you. Ne diyorum ben ya?
Dur, hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bombayı direkt mi yerleştirdiler onlar ya? Mamamını mamını mamını. Dur şimdi dur. Elhamdülillah. Baba baba bam baba baba bam baba bam baba. Dur. <laughs> Birini bıçakla aldım gençler. Ah. Ah biz de yendik. Of. Evet şimdi diğer maç başlıyor. Değişik bir görüntü var şu an ya. Bilmiyorum. Ya hayır, teröristlere verdi beni. Bunu sana vereyim. Ben şöyle gideyim arkadaşlar. dokuz bir öndeyiz. Biz demin askerdik. Asker kaz askerlerde kazandık. Şimdi teröristlerde kazanmamız gerekiyor. dokuz bir öndeyiz. Dur şimdi. Şuradan mutlaka gelecekler. İman Pava. Gelin bakayım. Dur. Power'ı. Power'ı, Caver'i. Kameri, kani, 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 kani. Bunlar shot. Nerede la? Dur o bizden doğru. Allah. Bu kamera isyan. Yok neydi o? Kamera pert miydi? Shot direkt yani ya. Adamsın kanka sen. Sen adamsın. Çökmüş oraya böyle. Ah. Beyler gördüğünüz gibi S M G'nin tek incisi bu benim için arkadaşlar. S M G kısmı var ya silahlarda. En güzeli bu bence. Bir de M P yedi var arkadaşlar. Onu pek sevmiyorum ben açıkçası. Allah! Bu shot. Dur dur. Dur. Bu da headshot. <laughs> Allah'ım. Korktum. Yemin ediyorum korktum. Allah cezanı. Tamam sen orada bekle. E ben de burada bekleyeyim o zaman. Şaka mısınız? Dur. Dur. Evet gördüğünüz gibi biz kazandık. Arkadaşlar şimdi ben bu haritadan hemen çıkacağım. Çıktım. Şimdi şu ışık konusuyla bir ilgilenmem gerek. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yapsam, şuradan ışık açsam arka taraftan nasıl bir görüntü olur bilmiyorum. Oo, çok parlıyor. Ben burayı da kapatayım.
Onu kapatmana gerek yok ya.
Onunla alakası yok Yağız.
Şöyle bir görüntü almaya çalışıyorum. Güzel bir görüntü almaya çalışıyorum. Demin yıkım oynadık. Şimdi başka bir şey oynayalım.
Şurada otur o zaman, bir çek masayı oraya, karanlık olur. Bak orası daha karanlık.
Yok yok. Burası iyi. Böyle kasıyor normal bir yok ya da normal bir şey oynamayalım. Böyle kasıyor oynayalım. Tamam, normal.
Sesi çok açık. Bak zil çalsa duymayız. Kuşlar da ötüyor.
Kısılacak birazdan, merak etme. Şimdi şey hasta kurtarmalı bir oyun oynayalım. Yani güzel bir görüntü şu anda. Bu görüntü bize yeter bence arkadaşlar. Şey yandan şey sağ tarafın ışığını full kapattım. Sol tarafın ışığı var, güzel geliyor. Bence bu görüntü iyi ya. Hatta onu bile kapatsam iyi olur. Oradakini bile kapatsam iyi olur.
Hayır, ben karanlıkta mı kalacağım? İş örüyorum. Sen şey yapıyorsun diye.
Biri arıyor.
Büyük anne. Alo.
Evet arkadaşlar, şu an oyuncu bekliyoruz.
Alo.
Bu arada video kaç dakika oldu? on üç dakikalık bir video olmuş.
Ha tamam. Tamam oldu. Görüşürüz. Sağ ol. Hadi bay.
Arkadaşlar siz bu lütfen hani bu videonun altına yazın arkadaşlar. E, nasıl görüyorsunuz hani e, güzel bir görüntü mü? Tabii bu şekilde çok parlak çıkmayacak. Ben e, bir dahaki videomda hani şey karanlık ve aydınlık seviyesini ona göre ayarlayacağım arkadaşlar bir dahaki videoda, eğer bunu isterseniz, bu şekilde isterseniz bir dahaki videoda ayarlayacağım. Ama bilgisayarın kendisinden çek derseniz arkadaşlar videolar çok fena aksayacaktır. Videolar gelemeyecektir hatta belki de. O yüzden hani <clears throat> bilgisayardan çekmek daha kötüdür. Daha kötü olacaktır. Hani ben böyle çekmeyi tercih ederim. Ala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 . Birini direkt aldım. Allah belanı. Tövbe tövbe ya, ben bu sıralar niye çok bela okuyorum? Şurada ben birini görmüştüm. Aha bak. Bak at at at. Atın çocuğu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hani siz benden derseniz eğer ki e, şeyle çek, e, bilgisayarın kendisinden çek, çok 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 eskiyecektir. Ama yani çok aksa, aksacaktır, aksaca, aksacaktır. Aksacaktır, evet. Öyle söyleniyor. Ama normal şey yaparsam eğer, bu şekilde çekersem aksamaz. Hem ben e, gölge oranını da çok hesaplarım arkadaşlar, gölge oranını da. Hani o şekilde güzel bir video olabilir bence.
Ben öyle yapmayı düşünüyorum. Şuradan da bir silah alalım. Hemencik şunu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçinde grafiti var. Gravity mi grafiti mi deniyor buna? Öyle bir şey deniyordu ama. Neyse. Biz devam edelim biz. Bura boş. Sen oradan git, ben buradan diyecektim de bizimkiler oradan geliyor. O zaman al işte. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Of ya. Ne yapalım? Çok kötü oldu bu. Etan isme bak. Allah dur dur dur. Bunlar bizim adamlar. Alsanız oğlum adamı. Niye sırtınızı almıyorsunuz? Mal mısınız siz? Ha tamam aldılar. Bir saat bekliyorlar orada. Dediğim gibi hani siz nasıl isterseniz arkadaşlar lütfen bak bunun için bir video daha çekmiştim. Hani e, onu daha e, daha onu atmadım ama atacağım onu da. Bunu bunu da ondan sonra atacağım. İki video olur, en azından izleme oranı daha fazla olur. Hani o yani o şekilde. Ya neyse ben bir şey demedim şu anda. Başka bir şey diyeceğim. Ne diyeceğimi unuttum çünkü. Heh şey hatırladım. Şey yapacağım arkadaşlar, hani siz ne derseniz ben o şekilde oynayacağım. Ama dediğiniz, dediğim gibi eğer bilgisayarın içinden çekmemi isterseniz, yani bilgisayarın sadece kendisinden çekmemi isterseniz kötü olur. O şekilde çekemem. Ama bu şekilde çek derseniz hem ışığı ayarlarım ben doğru düzgün hem de böyle çekerim, güzel olur. Ben bu konuyu burada kapatayım. Böyle ben buradan gideyim. Geçtiler. Hop bam bam. Hop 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 hop. Bak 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 şerefsiz. Beni bekliyor. Ben birini buraya geçerken gördüm. Orada değil ama. Şimdi şuradan bir hastaları almaya gidelim hemen. Teröristlerin bu yakaladıkları hastalar var ya. Hani teröristlerin bizim yakalamamızı istemedikleri hastalar var. Daha doğrusu. Şimdi şunu alalım hemen. Gördüğünüz gibi amcam sırtıma aldım. Gördüğünüz gibi kolu da yan tarafta gözükmüştür. Ve şimdi hemen gidiyorum.
Acayip seviyorum sabırsızlanıyorum. İşte Nursel'in mutfağı.
Ben hemen şöyle buradan hop. İnşallah şurada değillerdir. Bunu bırakınca fazladan para gelecek. Aha bıraktım. Tamam, fazladan para geldi. bin lira fazladan geliyor onu bırakınca. Şuradan bomba da almış oluruz bu sayede. Allah dur dur. Heh tamam yürü.
Buralarda lekeler var mı?
Çok heyecan yaptık. Benim neredeyse ben çoğu silah arkadaşlar susturuculu kullanıyorum. Bilmiyorum, susturucuyu kullanmayı seviyorum. Ben şuradan şimdi ortadan geçeyim. Bam bam bam. Beni geçen o öldürmüştü galiba. Dur.
Türkiye'nin dört nokta beş G'ye en hazır operatörü kim? Tabii ki Vodafone. Çünkü Vodafone'luların yaklaşık yüzde doksanının sim kartı dört nokta beş G'ye yıllardır hazır. Eğer hala Vodafone'lu olmadıysanız siz de Vodafone'a geçin, sim kartınızı dört nokta beş G'ye hazır sim kartınızla ücretsiz değiştirelim.
Aldı.
Vodafone'da kolayı var.
Bizimkiler de çabucak hemen şeyi değiştiriyorlar. Aslında ben de değiştirsem iyi olur.
Onarım ve korumayı İleri teknoloji mikroskoplar kullanabilir.
Allah dur. O biz kazandık. Selamünaleyküm gençler.
Ve bunları
Öldüler.
şekilde onarabilir. En doğru yöntem ise gerçek, gerçek
Buradan mı? Tamam.
evin onarım ve korumanın
Ben bizim adamları takip ediyorum. Ben çünkü bu haritada çok fazla oynamadım. Bir iki kere falan oynadım. bir altıda çok oynamışlığım var da bir altı ile bu arkadaşlar birbirine hiç benzemiyor. Camı aç. Camı aç. Tamam, bunu da aldık. Abi dur. Sakin ol. Sakin ol.
Çocuklara özel balıklar.
Çıktık tamam. Şimdi gol alalım. Allah cezanı.
Garnier cildiniz için size Hindistan'ın binlerce yıllık lezzet ve güzellik sırrını.
<laughs> Çok pislik yaptım az önce yalnız.
Garnier Neem arındırıcı temizleme jeli.
Arkamızda var mı? Dur dur dur, ben ortada kalmak istemiyorum, bir dakika.
Arındırıcı gücüyle bilinen neem yaprağı sayesinde
Bu kimsenin buraya gelmek aklına gelmedi. Hepsi buraya mal mal çıktılar, buradan vurmaya çalışıyorlar.
ve canlı bir görünüm kazandırır.
Ay. Neyse biz devam edelim.
Arındırıcı doksan dokuz liralık özel
Ne taraftan gençler? Oradan mı? Nereden lan? Ha.
Garnier, kendine iyi bak.
Ben bunları takip ediyorum dediğim gibi. Çoğunluk nereye giderse ben de oraya. Çünkü biz askeriz arkadaşlar. Askerler öyle gider. Askerler takım olarak gider.
Ciddi içerek
Askerler bir birdir. Bir bir abi. Bir bir dedim yani. Ha, Adrian'ın T R Yağız e, adım.
bir bardak.
Bot Bardon diye birini öldürmüşüm. Bot Bardon ismi var.
Sıcaklara.
Ne yapalım? Nereye gidelim? Ben geçenlerde oynuyorum burada arkadaşlar. Adamın adı Adam. Bot adam. <laughs> Direkt böyle. İsmi.
Adam'dır, Adam.
Adam diyordu ama direkt. Adam değil yani. Bildiğin adam.
Onlar da öyle deniyor ya o yüzden.
Şöyle geçelim abi. Aha vallahi oluyor lan. Bak bak. Bak. Vallahi iyi yapmışlar ha grafiklere. Bak önüne geçiyorum kapanıyor. Şunu alsanız oğlum, niye almıyorsunuz bunu? Yazık değil mi lan? Pick the hostage diyorlar. Şimdi ben go'luyorum direkt arkadaşlar. Beni avlamak için gelenler. Allah Allah'ım Allah'ım ölmek istemiyorum. Kimse ölmek istemiyor da. Biz niye sıçrıyoruz abi adamların önüne? Bir dakika, ben öyle bir şey. Ben bunu yapmak istemem yani. Ben niye adamların önüne sıçrayım abi? Mal, mı, mal mıyım ben? Mal mıyım? Malman mıyım ben diyecektim yanlışlıkla. Şunu pat diye kafadan iki tane geçirelim şimdi. Biz niye buradan gidiyoruz? Başka bir yoldan gidelim. Buradan çıkmayın. Ha tamam. Bir şey fark etmedi aslında var ya. Niye bunu buraya attınız şimdi? Ne gerek vardı yani? Çıkamıyorum. Ha, tamam sen onu al. Boş gençler. Hadi yürüyün. Allah'ım. Oh tamam bunu aldım. Şurada biri var. Tamam. Bunu da shot yaptık. on mermi kalmış bende de. Ha, şöyle birini gördüm sanki. Yok tamam. üç tane Windows. Bot yan Stetter Windows. Evet. Windows'tan oynuyormuş. Yani bilgisayardan.
Bulamadığım bir kitap var ama şehirde var mı? Mektubun bir de şehirden geçerken.
Ya da ben de buradan gideyim tamam. Hayır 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 hayır. Ya. Shot. Korktum lan. Al bak adam zeki işte, gelmiş buraya pustu yani. Bizim mallar da bekliyor orada. Hı, bu geri zekalı da çıktı.
Kız gibi yapın, en iyisini yapın. Bayan Voleybol Milli Takımlar resmi sponsoru Orkut
Kız gibi yapın, en iyisini yapın. O nasıl şey? Ya şunun tipine bakmak istiyorum ben. Tövbe tövbe. Tipine bakacağım dedim, poposuna baktım abi. Dur ya. Tipe bak. Gerzek. Mal. Bak o. Aa. Oo. Kotla geziyor adam ya. Bizim takım yine iyi. Bak bizim takım neyle geziyor, bir dakika. Bizim takım şeyle geziyor. Mal mısınız siz? Nasıl öldürdük? Evet. Devam. Bu arada burada buralarda dedim yanlışlıkla ya. Buralarda. Buralarda.
Sana bambaşka bir hayat bıraktılar ikimize.
Bunu alalım. Buradan da şunları falan. Şöyle tamam yürü. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bir flash attı.
Kıskanmak için istedim.
Emin misin? Bu gece gördüklerim
Sen benim evlilik teklifimi kabul etmedin ya.
Olacak şey var, olmayacak şey var. Sen bilmiyor musun benim seni ne kadar sevdiğimi?
Burada birileri vardı, temizlesin diye attım. Bakın dedim. Bak dedim. Nereden bildim? Nereden bildim? Bir elindeki bombaya bak be. Ya var bu silah çok sekiyor ya. Adamın cana bak abi. yirmi beş ya. Silaha bak abi. Çok kötü.
Fazla devam edemeyeceğim.
üç bin altı yüz liramız kaldı. Kazanmamız lazım abi. Bir dakika ben bir, bir şey yapacağım ama. Hesap çalma olayı var ya botlarda hani.
Devam ediyor.
Tek kişi mi kaldık? Ve bu silah. Biz yenildik abi. Tamam biz yenildik.
Cumartesi sürprizi güzel oyuncu Deniz
Sağla. Sağda yürü sağda. Sağa dön çabuk. Ya onu alırken oh. Bir etrafı kontrol ettim. Bir alırken etrafı kontrol et. Niye bu adamlar o kadar gerizekalı? iki bin iki yüz elli, üç bin üç yüz, dört bin. Ben bunu alacağım. Bomba da almayacağım bu sefer lan. Bam. Bam.
Selamünaleyküm kardeş. Camı aç. Montunu al. Vena'ya git. Montunu giy. Montu seç. Evet arkadaşlar, bu ne yapıyor? Ben de mi böyle gideceğim? Çok havalı oluyor lan. Allah böyle. Oha, o kadar dipten o silahla abi, bu hile ya, kesin hile ya. O silahı alıyor, tekte alıyor bir de yani. O silahla tekte alıyor. Düşün. Ben açtım server'ı. Bir dakika, tekrar oynayabiliyor mu? Ana dur. İki ellikmiş lan maç. Ama biz burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü çok uzun oldu. İşte oha, şuna bak. Nasıl kaldı orada. Evet, oyunu ben kapatıyorum. Kapattım. Arkadaşlar bugünlük dediğim gibi bu kadardı. Hani Allah dur. Hani isterseniz bilgisayarın kendisinden çekerim, isterseniz bu şekilde ama e, bu şekilde çekerim ama şeyi ayarlayarak, ışığı ayarlayarak.
Mobilya'nın sunduğu
Hmm, öyle. Siz lütfen aşağıya yazın, ışığı ayarlayarak bu şekilde çek deyin veya e, bilgisayarın kendisinden çek deyin ama bilgisayarın kendisinden çekersem arkadaşlar e, daha kötü olacaktır. Yani daha, daha kötü olacaktır çünkü çok uzun süre geçecektir. Onu diyorum ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar.